Sevgili dinleyicilerimiz, TRT Radyo 1'de Hayatın Sesini dinliyorsunuz ve stüdyomuzda bir başka konuğumuzla birlikteyiz. Ankara'dan seslendiğimiz programımızda dalış eğitmeni, dalış merkezi sahibi sevgili Gaye Dülger. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Merhaba, şimdi dalış ve aslında Aralık ayı. Öyle öyle başlayalım, oradan başlayalım.
Evet,
Aralık ayında dalış konusunu, dalma konusunu niye konuşuyor ki bunlar diyebilirler.
evet.
Konuşulmaz mı? Daha doğrusu dalınmaz mı Aralık ayı?
Biz onu yaşıyoruz bile, sadece <laughs> konuşmuyoruz tabii.
Öyle.
Hatta ben bugün salı değil mi? Dün geldim dalıştan.
Evet.
Çok biz Seferihisar Sığacık'taydık dalışta, İzmir'e yakın.
Neredeydiniz? Hmm.
Ve yani çok uzun zamandır bu kadar keyifli bir dalış yapmamıştım bile diyebilirim çok rahatlıkla.
Deniz soğuk olmuyor mu?
Değildi, çok soğuk değildi. Biliyorsunuz sular daha geç soğuyor. Onun için hava biraz serinlemişti.
Hı hı.
Ama şansımıza çok güneş vardı.
Evet.
Sıcaktı. Teknemiz de buna uygundu. Onun için çok rahat gittik, daldık, geldik. Tabii ki Ağustos gibi değil ama yine de hani üşümeden dalışlarımızı yapıp geldik.
Hı hı. Zaten dalmak için teknik teçhizat çok önemli, donanım çok önemli, kıyafet çok önemli.
Evet.
O nedenle herhangi bir mevsimde nasılsa yine aynı kıyafetlerle zaten dalıyorsunuz.
Tabii tabii aynı karada yaptığımız gibi bizim de yazın giydiğimiz ince kıyafetlerimiz var.
Hı hı.
Kışın giydiğimiz daha kalın dalış kıyafetlerimiz var.
Hı. Evet.
Çok daha soğuklarda giydiğimiz kuru dalış elbiselerimiz var. Biz onun içinde hiç ıslanmıyoruz mesela.
Hı.
Elbiseyi giyiyoruz, suya giriyoruz. Sadece saçımızı, ellerimiz ıslanıyor o kadar.
Evet. Evet.
Ve onları kullanıp çıkıyoruz ama bu hava kuru elbise giymek için bile ihtiyaç duyulacak bir hava değildi.
Evet, henüz daha denizler soğumamış demek ki.
Evet, evet, evet güzeldi.
Hava biraz serinlese de, kış kendini hissettirse de biz Ankara'da üşüyoruz, o başka.
Burada kar yağıyordu biz cuma giderken ama aslında orası tamamen ayrı bir dünya.
Söz konusu dalış sporları olduğunda insanların bu konuda çok fazla soru işareti var zihinlerinde tabii.
Doğru.
Pek çok endişesi olan, korkusu olan insanlar bu spora hiç şöyle dönüp bakmıyor bile. Ama bir şekilde tesadüfen tanışıklık olmuşsa dalışla ilgili olarak sonra bundan vazgeçemiyor, kopamıyor ve tutku haline alıyor.
Evet.
Ortası yok yani bu sporun.
Yo, <laughs> evet, çok güzel değerlendirmişsiniz.
<laughs> Neden öyle?
Aynen.
<laughs>
Çünkü herhalde su altını tanıdıktan sonra bir daha vazgeçmek istemiyorlar diye düşünüyorum.
Evet.
Aynı benim gibi. Ben de çünkü öyle başlamıştım. Hani bir bakayım suyun altında da ne varmış diye. Ve çok endişelerim de vardı aslında başlamadan önce. Yüzerken çok rahatsız olurdum.
Hı hı.
Acaba aşağıda ne var diye bilmediğim için. Sonra dalışa başladıktan sonra Hiç hiç ara vermedim zaten.
Hmm,
17 seneyi bitirdim eğitmenlikte.
ne güzel.
Hala <laughs> devam ediyorum ve hep gözlemlediğim şey de o. Yani eğer bir su altının keyfini aldırabiliyorsak birilerine, onlar da mutlaka devam ediyorlar.
Siz nasıl başladınız peki?
Amacımız da o. Ben bir kış günü başladım aslında <laughs> dalışa.
Çok güzel.
Çok seneler önce. E, çok dalmak istiyordum. Yurt dışında kaldım bir müddet. Orada bir arkadaşım sürekli dalıp geliyordu. Nasıl yapılıyor filan diye sordum. O da dedi ki kurs alman lazım.
Hı hı.
Benim orada kurs alacak vaktim yoktu. Buraya döndükten sonra hemen bir dalış merkezi buldum. Ondan sonra onlardan kurs almak istediğimi onlara söyledim ve başladım o öyle dalışa. Dedim madem böyle bir şey, kayak da yapıyorum aslında çok çocukluktan beri, böyle grupça gidiliyor, hep birlikte bir şeyler yapılıyor filan, çok hoşuma gitti.
Hı.
Bizim kayak yarışlarını anımsattı bana. Onun için dedim ki ben buna devam edeyim, eğitmen olayım. Öyle de gitti.
Evet, aslında spor sanırım birini yapınca diğerleri de çok rahatlıkla vücutta müsaitse, zihinsel bir engel de yoksa çok rahatlıkla diğerlerine de entegre olunabiliyor herhalde.
Yani profesyonel aşamada yapılacaksa tabii ama amatör olmak için hiç böyle bir gerekliliğe de dalış diğer sporlar gibi değil. Onun için çok fazla gerekliliğe ihtiyaç duymuyoruz yani.
Hmm, evet.
Sadece suyun altını sevmesi ve dalmak istiyor olması yeterli. Biraz da sağlık koşulları var tabii.
Peki suyun altına girmeden önce bir aşama var galiba, değil mi? Su üstünde yapılması gereken.
Tabii tabii teorik eğitim veriyoruz ilk önce.
Nedir onlar?
Şimdi aslında şöyle iki şekilde dalışa başlanabilir. Bir tanıtım dalışı diyoruz biz ona. Sadece çok merak ediyorsunuzdur ve ne yapıldığını görmek istiyorsunuzdur. Bundan sonra dalıp dalmayacağınıza karar vereceksinizdir.
Hmm,
O zaman bizim 5 metreye kadar yaptırdığımız bir dalış lideri ya da eğitmenle birebir yapılan bir dalış çeşidimiz var. Onu yapıyoruz. Bir yarım saat kadar sürüyor.
hmm,
Burada basitçe su altını tanımış oluyor kişi. İşte görüyor, ekipmanları tanıyor, neyle giriyoruz, nasıl çıkıyoruz, ne yapıyoruz onlara bakmış oluyor. Eğer bunu severse dalışa başlayabiliyor. Ama onun dışında ben direkt başlayacağım, çok istiyorum diyen kişiler için ilk önce bu işin bir teorik kısmı var tabii.
hmm.
Teorik dersi biz sınıfta veriyoruz. Onu bitirdikten sonra da eğitim dalışlarını yaparak hepsini toparlıyoruz.
Su altında paniğe kapılmadan bu işi çok rahat ve sakin yapabilmenin yolları herhalde zihinsel bir süreci içine yerleştirmekle de mümkün ama o süreci uygulayarak anlamak ve öğrenmek daha kolay elbette. Suyu seven ama Kafasını yüzerken bile suyun altına sokmayan çok insan var.
Evet, evet.
Benim kulağıma su kaçıyor diyen, suyun altındaki canlıları görmek istemiyorum yoksa çıkarım hemen sudan diyen.
Evet, evet. Çok farklı canlılar olduğunu düşünen insanlar var aslında suyun altında.
Değil mi?
İşte hep bilinmeyen ürkütür ya.
Doğru.
Bilmediğimiz için yani görmek de istemiyoruz belki ama baktığımız zaman da çok güzel olduğunu görüyoruz. Ben şimdi orada yaşıyor gibiyim ya <laughs> çoğunlukla. Çünkü o kadar farklı bir yaşam, o kadar farklı bir telaş, o kadar farklı bir şey, ne bileyim, her şey ortam çok farklı.
Ortam, evet.
Yani balıklar gidiyor geliyor, bir ahtapot geçiyor. Bu hafta sonu bir deniz yıldızı gördük. Muhteşemdi, turuncu böyle kocamandı.
Çok hoş.
<laughs> Çok uzun zamandır o kadar büyük deniz yıldızı görmemiştim. Çok hoşuma gitti.
Hmm,
Çünkü bazı türler tehlike altına girdi artık.
tabii.
Onlar yoklar. Hani onlara bakıp filan geçmek aslında hiç endişe yaratacak bir durum değil suyun altında. Ama girene kadar tabii oluyor.
Kaç metre, kaç metrede gördünüz deniz yıldızını?
Biz onu 3,5 metrede gördük.
Öyle mi?
Tabii. Yani bu hafta sonu eğitim dalışı yaptık. Yeni başlayan arkadaşlar vardı. Ben onları götürmek istemedim aslında. Dedim ki üşürsünüz belki, endişe ettim. Onlar dediler ki hayır, çok güzel bir hafta sonu olacak. Gittik, sobanın üstünde kestaneleri de yaptık. Ondan sonra çorbaları da içtik.
Ne güzel.
Çok keyifli zaman geçirdik. Ondan sonra sokaklardaki kedileri sevdik. Tabii tatil beldeleri bu dönemlerde çok güzel oluyor gerçekten. Çok kendi kendine kalmış oluyor.
Sakin oluyor. Evet, tabii.
Teknemizin de kenarları kapalıydı. Dalışlara girdik çıktık ve bitirip döndük.
Döndünüz.
Aklımızı orada bıraktık da kendimiz <laughs> geldik gibi oldu bu sefer.
Tabii çok başarılı bir sporcusunuz aslında profesyonel anlamda çok sayıda madalyası olan, pek çok alanda güzel başarılara imza atan, bu kadar deneyimli, kariyeri bu kadar güçlü bir isimle oralara gelmenin verdiği bir de bir başka bir gönül rahatlığı var galiba, değil mi?
<laughs> Bilmiyorum.
Size çok güveniyorlar.
<laughs> Olabilir, evet evet.
<laughs> Bunlar da çok önemli.
Ben buradan bakınca bu sizin anlattığınız gibi görmüyorum kendimi.
Öyle, o mutlaka vardır yeni başlayanlarda. Bunu özellikle şunun için de söylüyorum. Şimdi dalış sporlarında hep söylenilen bir şey vardır. Yalnız tek başınıza dalmayın derler.
Doğru.
Neden öyle derler?
Bunun birkaç sebebi var. Yani zaten yasak. Dünyada tek başına dalış diye bir şey yok.
Hmm,
Türkiye'de de yok haliyle. Hep bir dalış arkadaşı, biz ona buddy diyoruz.
evet.
Ve insanın kol mesafesinde olması gerekiyor. Kol mesafesinde ve hep yanında olmasının en önemli sebebi bir kere suyun altında gördüğümüz güzellikleri paylaşmak.
Hmm,
Çünkü çok güzel şeyler görüyoruz ama sadece bakabiliyoruz. Ya da sadece kendi başımıza eğer bir fotoğraf makinemiz varsa belki fotoğrafını çekip yukarı çıkarıp anlatabiliriz.
evet.
Ama o anı paylaşmış yine olmuyoruz.
Tabii.
Birincisi o, ikincisi de Acil bir durum oluşacak olursa yine dalış arkadaşımızın hemen yakınımızda olması lazım ki birbirimize destek olabilmemiz için.
Evet, konuşamıyoruz tabii su altında.
Tabii konuşamıyoruz, işaretlerimiz var.
Evet.
<laughs> Onlarla anlaşıyoruz.
Önce onları öğretiyorsunuz herhalde, değil mi?
Tabii tabii eğitim esnasında onu da öğretiyoruz. Uluslararası dalış işaretleri bunlar. Dünyanın her yerinde biz suyun altında birbirimizle konuşabiliriz.
Evet. Şimdi aslında bir taraftan da Gaye Hanım, otomobilleri kullanan insanların çok büyük bir bölümü sadece kullanıcıdır.
Evet,
O aksamın içinde nereyle nasıl bir iletişimle o cihazı, makineyi çalıştırır çoğumuz bilmeyiz.
doğru.
Ama bunu belki karada çok önemli değil. Bir usta bulmak daha kolay ama su altında bir aksam sizin bütün hayatınızı emanet ettiğiniz aksam ve kişiler, oradaki kişiler, daldığınız insanlar.
Hı hı,
Şimdi hep derler ki yine su altı sporları hiç tehlikeli değildir.
doğru.
Yeter ki gereken tedbirleri almış olun, kontrolleri yapmış olun derler.
Çok doğru. Evet.
Bu kullandığımız cihazları dalan insanların kendileri mi kontrol etmek zorunda mutlaka? Neyin nereye nasıl yansıtılacağını kendileri bilmek zorunda mı?
Hı hı. Zaten biz her dalış malzemesinin sahibinin olmasını tavsiye ediyoruz. Dalışa başlayan kişinin kendi dalış malzemesini almasını istiyoruz. Bu ayrı bir kenarda duracak bir not olsun ama dalış malzemesi yoksa da gittiği yerdeki malzemelerden faydalanabilir.
Hı hı.
Aynı bahsettiğiniz gibi diğer makinelerde olduğu gibi bunların da belli dönemlerde bakımlarının yapılması lazım.
Hı.
Onu hep teknik servisler yapıyor zaten.
Evet.
Onun dışında da yine dalış malzemelerini kişilerin kendilerinin bağlamalarını ve kendilerini dalışa hazır etmelerini isteriz ve tavsiye ederiz ki suyun altında da zaten tüpünü yarım açtı mı, tam mı açtı, bunların hepsinden kendisi emin olsun diye.
Hı.
Sonra da biz tabii kontrol ediyoruz. Bu aşamada çok önemli bir detay çıkıyor aslında. Bütün dalışları, çünkü belki hiç dalmayan kişiler de bizi dinliyorlar. Bütün dalışları yetkili bir dalış merkeziyle yapmak gerekiyor.
Hı.
Türkiye'de ve dünyada. Bu yetkili dalış merkezinde yetkili olan kişiler, yani aktif olarak eğitmenlik ve rehberlik yapacak olan kişilerin hepsi hep onların yetki belgesinde yazılıdır.
Hı hı.
Bir yere gidildiğinde mutlaka o kişiyle dalış yapıldığından emin olunmalı. Türkiye'de bu konuya Sualtı Sporları Federasyonu bakıyor.
Hı.
Sualtı Sporları Federasyonu'nun bir web sitesi var. Bu web sitesinde yetkili dalış merkezlerimiz diye bir başlık var. Ona tıklandığı zaman zaten bölge bölgede yazıyor.
Hı.
Tatile gidecek olanlar için de.
Dalışa yeni başlayacak olanlar için de oradan kişileri bulup çok rahatlıkla ulaşabilirler. En azından bunun bir sorumluluğunu alan kişinin olması çok önemli.
Tabii.
Ve neye göre ne sorumluluk alındığının da biliniyor olması lazım. Böyle hani şey gibi <laughs> hani bir önceki olmaması lazım.
Hı hı. Kara düzen olmaz.
Tabii çünkü artık günümüzde doktorlar bile diplomaya bakmadan <laughs> evet,
Evet, tabii. Haklısınız gerçekten de öyle. Şimdi söz konusu sporlar olduğunda Ankara Dağcılık ve Kuş Sporları İhtisas Kulübü'ne de siz gönüllü katkılar sunmuşsunuz.
çok araştırma <laughs> yapmışsınız.
<laughs>
Evet, çok eski.
Bu ama çok önemli ve değerli bir şey. Çünkü her belgenin arkasında ciddi bir emek var, değil mi?
Evet,
Emek yoğun çalışıyorsunuz.
evet.
Hele sporda son derece maalesef kasların hafızasının çok kısa olduğunu söylerler, değil mi?
Doğru. Evet, evet.
Yani dolayısıyla sporla ilgilenen, hele profesyonel bir sporcuysanız bunların hepsi çok değerli oluyor. Hatta şimdi Müge hatırlattı. Motosikletle ve bir dönem Aikido'yla da ilgilenmişsiniz.
Yo, hala devam ediyorum.
Hala devam ediyor musunuz?
Hepsi hep. <laughs> Evet.
Hepsi bir arada.
Motosiklet zaten benim öbür yarım gibi bir şey.
Öyle mi?
Sürekli biniyorum motosikletime.
Çok güzel.
<laughs> Seyahat ediyorum.
O da başka bir heyecan, değil mi?
Yani çok keyif alıyorum. Sanki kayağın karada yapılan cinsiymiş gibi geliyor bana.
Ha.
Karşıdan rüzgar esmesini seviyorum.
Hmm.
Ben kayağa 5 yaşında başladım.
Evet.
6 yaşında yarışmaya başladım. İşte 16-17 sene kadar aktif yarıştıktan sonra şimdi ara ara böyle çocuklara destek oluyorum. Çocukları çok seviyorum çünkü kayağa başlayan.
Hmm.
Bu sene sömestrde de yine bir şey yapacağım.
Ders veriyorsunuz.
Evet, bir programım var.
Çok güzel. İnsan hakikaten sporla başka bir dünyanın içine giriyor. Spor çok güzel bir uğraş.
Evet.
Kültürden, sanattan ve spordan uzak hayat çok monoton, çok renksiz oluyor. Spor bir de insanın kendi bedenine de bir tür disiplin kazandırması, bedenine ve zihnine çok daha başka bir başarıya da yol açıyor tabii, değil mi?
Muhakkak faydasını görmüşümdür. Şimdi mukayese edemiyorum tabii ama sizler dışarıdan <laughs> bakınca belki görebilirsiniz.
Tabii. Evet, evet, kesin. Bir ruh dinginliğiniz var. Yani şimdi mesela o ruh dinginliğine sahip olmak için insanlar neler neler yapıyor, nerelere gidiyor?
Doğru.
<laughs>
<laughs> Biz de öyle işte Seferihisar'a gidiyoruz, geliyoruz, Bodrum'a gidiyoruz, geliyoruz.
Evet, ne güzel ama huzuru bulmak yaşarken çok önemli ve değerli bir şey. Bunun yolu böyleyse, su altındaki huzur dünyası ise işte onun için gerekenler ne yapsınlar peki?
Evet. İlk önce istesinler.
Hı hı.
Bize de onlara suyun altını sevdirmek kalsın sadece.
Evet,
Ben mutlu çıkan, sudan mutlu çıkan dalgıç hep hedeflerim.
tabii.
Onun için de hani benim için sadece dalışta insanların hayatından memnun olması önemli. Zaten güvenlik tedbirlerini biz hepimiz çok iyi alıyoruz. Bütün eğitmen arkadaşlarım ya da bütün dalış merkezi sahibi arkadaşlarım hepimiz çok iyi yapmaya çalışıyoruz.
Hı
Onun için ilk önce mutlaka yetkili bir dalış merkezindeki yetkili bir eğitmenden eğitim alıyor olduklarına emin olmaları lazım.
Bir de Ankara'da yaşamasınlar, deniz kıyısında mı yaşasınlar?
Bunu yine ben Ankara'da yaşamaktan çok mutluyum. Bunların hepsini yapabiliyorum.
<laughs> Engel değil yani.
İstediğim yere dalışa gidebiliyorum.
Evet.
Bundan birkaç sene önce baktığımızda en çok dalıcı sertifikası Ankara'dan verilmişti sahile.
En başarılı yüzücüler de Ankara bölgesinden çıkıyorlar zaten.
Evet, evet. Yani biz hafta sonları çok güzel geziyoruz her yere. <laughs> Dalışa gitmediğimde motosikletle gidiyorum. Onunla gitmediğimde kayağa gidiyorum.
Hep bir şeyle ilgilisiniz.
A- Ama Ankara çok merkezi olduğu için bizim için bence çok rahat.
Doğru.
Ankara'da oturmaya devam etsinler bence.
Evet.
Ve dalış eğitimi alıp teorik eğitimi aldıktan sonra bunun pratik uygulamaları var. Bir kısmı havuzda geçebilir ya da sığ suda geçebilir.
Hı hı.
Eğitimleri tamamladıktan sonra yine Sualtı Sporları Federasyonu'ndan Dünya Konfederasyonu'na bağlı bu bir belge veriliyor. Aynı ehliyet gibi.
Hı hı.
Onunla birlikte artık dalış hayatlarına resmi olarak başlamış oluyorlar ve geziyoruz suyun altında.
Başlayabilirler.
Sonra ilerletmek isteyebilirler. Gece dalışı yapabilirler daha ilerleyen düzeylerde.
Işıkla mı dalıyorsunuz orada?
Işıkla dalıyoruz. Tabii su altı fotoğrafı çekebilirler, video çekebilirler, derin dalış uzmanlığı alıp onun uzmanlığını yapabilirler gibi gibi çok fazla dallarda suyun altında kendilerini geliştirebilirler.
Hı hı.
Ama en basitinden hafta sonu alışveriş merkezine gitmezler.
Ne kadar güzel.
<laughs> Değil mi?
Tabii çok önemli bir şey bu söylediğiniz. Sporla dop dolu bir yaşamınız var. Bu yaşam çok örnek olunacak, alınacak bir yaşam da olabilir ama bir ucundan başlatmayı da sağlayabilir. Yaş ne olursa olsun. Şimdi hangi yaşta olursa olsun ben dalabilir miyim diye soranlar da vardır. Yaş engeli var mı?
14 yaşını doldurmuş olmak diye bir alt sınır var.
Hmm,
Onun dışında sağlık koşulları el verdiği sürece herkes dalış yapabilir. İnşallah Müge Hanım'ın annesiyle de dalış yapacağız.
çok güzel. Öyle mi?
Evet, öyle bir planımız var çünkü çok istiyormuş.
<laughs> Çok güzel.
Ben de dedim çok istiyorsa ben onu daldırırım.
Harika.
<laughs> Size haber veririz dalış yaptıktan sonra ya da fotoğraflarımızı göndeririz.
Çok seviniriz. Çok seviniriz. Yani alt sınır 14 ama üst sınır yok.
Yok, evet, sağlıklı olmak gerekiyor.
Hı
Yani önemli sağlık problemlerinin olmaması gerekiyor. Bunlar çok basitçe karada bize problem çıkaracak olan rahatsızlıklarının olmaması lazım.
hı. Hı. Evet.
Yani artık bazı düzenli ilaç kullanımlarında bile hekimler müsaade ediyorlar dalış yapılmasına.
Hı hı.
Onun için hani onu ancak bir merkeze başvurduklarında yardımcı olunabilir.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz. Sohbet gerçekte çok keyifli. Bunun devamını su altında yapalım. Ne sohbetler yaparız eminim su altında.
Yapalım, tamam. Yapalım, tamam.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Ben çok teşekkür ederim davet ettiğiniz için.
Her zaman bekliyoruz. Bu bize güzel başka dünyaların bilgilerini getirdiğiniz için de ayrıca çok mutlu oluyoruz. Yeniden görüşmeyi dileyelim.
Görüşmek üzere. Sağ olun.
Evet sevgili dinleyiciler, dalış eğitmeni, dalış merkezi sahibi Gaye Dülger Hayatın Sesi'nin son konuğuydu. Bugün de programımızın sonuna geldik. Artık programın sonunda sizleri müziğimizle baş başa bırakmadan biz de veda edelim. Program yapımcımız Müge Tüzün, gerçek teknik yönetmenimiz Soner Yiğit, ben Hafize Okan. Yine birlikte olacağız. Görüşmek üzere, hoşçakalın.